Solo Test isminden de anlaşılacağı gibi tek kişiyle oynanan bir platform oyunudur. Oyunda 32 adet piyon, 33 adet de delik bulunmaktadır. Öncelikle oyun düzeneğinin ortasındaki delik boş bırakılır. Kalan deliklere piyonlar yerleştirilir. Oyunda amaç bir piyonun üzerinden sağa, sola, öne ve arkaya hamleler yapıp üzerinden atladığınız piyonu almak ve oyunda en az piyon bırakmaya çalışmaktır. Hiç hamleniz kalmadığında platformda kalan piyonlar başarınızı belirler. Bir piyon kalırsa bilgin, iki piyon kalırsa zeki, 3 piyon kalırsa kurnaz, 4 piyon kalırsa başarılı, 5 piyon kalırsa normal, 6 piyon kalırsa tecrübesiz, 7 puan kalırsa ha gayret, 8 piyon kalırsa acele etme, 9 piyon kalırsa çok çalış. Tanıtımın başında oyunun tek kişiyle oynandığından bahsetmiştik. Ama sırayla oynayarak arkadaşlarınızla yarışma düzenleyebilirsiniz. İlk oyun tanıtımının sonuna geldik. Yeni oyunlarla bir sonraki bölümde görüşmek üzere.